Olan bu çocuklara oldu. Bu çocuklar mağdur oldular. Ben 4 çocuk anasıyım. 3 çocuğum okula gidiyor. Bu sene 15 gün okula gitti. Ne olacak bu çocukların psikolojisi? Bu çocukların geleceği ne olacak? Babaları çalışmıyor, evde aç. Çocuğum 1,5 yaşındadır, bak kucağımda. Diyor ki anne diyor, tek tek ses geliyor, kapıyı kapat. Biz büyükler diye biz suçluyuz ya, bu çocuklar ne yaptılar sana? Roket nereden gelecek bilmiyoruz ki. Hava topu nereden gelecek bilmiyoruz ki. Bizim evlerimiz hepsi kurşunlanmış. Ne olacak? Hiçbir yere de gidemiyoruz. Kira 700, masraf 700, 1,5 milyar biz fakir fukara nereden getireceğiz? Perişan olduk gitti. Ne olacak bize? Ben bu çocuklarla, ben bir gün misafirliğe gideceğim, 2 gün gideceğim. Ben evi kiralamıyorum. Şimdi gideceğiz, ne yapacağız? Yani böyle bir şey olmuş ki bir araba parası cebimizde yok. Ya 50 milyon yoktur ki eşyamızı buradan çıkartalım. Yani Allah sonumuzu hayır ede. Yok, ne ulaşması? 40 gündür evde aç, susuz. Çoluk çocuk zaten yaşlılar hepsi evin içinde. Gençler belki kendini kurtardılar ama yaşlılar sakat var, özürlü var, dengesiz insan var. Nasıl çıkacak? Olan bu yaşlıya oluyor. Çoluk çocuğa oluyor. O ne yapacağız bilmiyoruz. Yani ortada kalmışız ha. Allah sonumuzu hayır etsin.
Okula gidemiyorum ben. Karnemde gidemediğim için takdir aldım. Ay, teşekkür aldım ben. Silah sesleri ve bomba sesleri beni çok korkutuyorlar.